Sağlık Bakanı Sayın Fahrettin Koca, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığı açıklamada pratisyen hekimlere iki bin beş yüz, uzman hekimlere beş bin T L'lik bir ücret artışı yapacaklarını ifade etmesinin ardından Türk Sağlık Sen olarak tüm sağlık çalışanlarının ekonomik sıkıntı yaşadığı ve hepsinin ücretlerinde zam yapılması gerektiğini ifade etmiştik. Sayın Bakan'ın açıklamasından birkaç saat sonra bir önergeyle söz konusu düzenleme Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilmiştir. Böylesine bir süratle yapılan düzenleme ile sağlık çalışanlarını yok saymak, onların yaşadığı ekonomik sıkıntının görmezden gelinmesi, kayıplarının dikkate alınmaması kabul edilemezdir. Doktorlarımızın ücretlerinde artış yapılması zaruridir. Bu zaruret ebe, hemşire, sağlık memuru, sağlık teknisyeni, A T T, paramedik, hizmetli, veri hazırlama kontrol işletmeni, teknisyen, mühendis ve bunlara benzer bütün sağlık çalışanlarının tamamı içinde vardır. Tüm sağlık meslek mensuplarının ücretlerinde artış yapılmalıdır. Çünkü ekonomik olarak tüm çalışanların ciddi kayıpları vardır. Bu durum mutlaka düzeltilmeli, kayıplar telafi edilmelidir. Sağlık hizmeti bir ekip işidir. Ekibimizin büyük bir bölümü görmezden gelinemez. Zam sadece doktorlarımız için de geriye kalan tüm personellerimiz için de gereklidir. Türkiye Kamu Sen olarak tüm kamu çalışanları için ek zam talep ettiğimiz ve bunu ısrarla vurguladığımız bir dönemde sağlık çalışanlarının arasında ayrımcılık yapılacak kabul etmemiz mümkün değildir. Ayrımcılık yapılarak çalışma barışı bozulur ve bunun sonucunda bir yere varılamaz. Yapılması gereken tek şey tüm sağlık çalışanları için geçerli, makul ve kapsayıcı bir artıştır. Sayın Bakan, Sayın Bakan bunun hayata geçmesi için çaba sarf etmeli, tüm sağlık çalışanlarını sevindirecek bir müjde vermelidir. Hazine ve Maliye Bakanlığı yeniden değerleme oranlarını yüzde otuz altı nokta iki olarak belirledi. Buna göre vatandaştan alınacak vergi, resmi ve harçlar yüzde otuz altı nokta iki oranında zamlandı. Bir tarafta memur ve emeklilere beş artı yedi zam yapılırken diğer tarafta vergilerin yüzde otuz altı nokta iki artması büyük bir tezat içeriyor. Vergi öderken yüzde otuz altı nokta iki zamla karşılaşıyoruz ama cebimize giren para sadece yüzde beş artı yedide artıyor. O da resmi olarak yüzde yirmilere dayanmış enflasyon kadar bile değil. Verirken cimri, alırken bonkör olunca çalışanların bir cebine girmeden öbür cebinden fazlasıyla geri alınan zamlarla karşılaşıyoruz.
Dolayısıyla sürekli değer kaybeden memur maaşının da yeniden değerlendirmeye ihtiyacı vardır. Bu noktadan bakınca kamu çalışanlarının gelirlerinin erimemesi için makul olan oranın en az yeniden değerleme oranı olan yüzde otuz altı nokta iki olması gerekiyor. İşte bu yüzden biz nimette de külfette de adalet diyoruz. Bu adaletin sağlanması için derhal maaşlara bin T L seyyanen zam ve ayrıca yüzde üç refah payı istiyoruz. Maaşlar enflasyon karşısında hızla erirken döviz ve altın kurlarındaki hareketlilikler bu erimeyi daha da hızlandırmaktadır. Toplu sözleşme görüşmesinde dile getirdiğimiz refah payı uygulamasındaki ısrarımızdaki haklılığımız bu gelişmelerle bir kez daha görüldü. Enflasyon farkı ödemesinin maaşlardaki erimeye çare olmadığı ortaya çıktı. Bu noktada kayıpların karşılanması amacıyla ek zam talebimizin bir an önce hayata geçirilmesi, bunun yanında refah payı uygulamasının yürürlüğe konulması konusunda da ısrarlı talebimiz devam etmektedir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde devam eden bütçe görüşmelerinde kamu görevlileri için yeni düzenlemeler yapılmalı ve bütçeden memurlara müjde çıkmalıdır. Gün geçtikçe daha da yoksullaşıyoruz. Dövizde yaşanan artış, elektrik, doğalgaz, benzin fiyatlarına yansıması, üretim girdi maliyetlerindeki yükselme, temel ve mal hizmetlere gelen yüksek zamlar dar ve sabit gelirli milyonlarca ailenin geçim şartlarını daha da ağırlaştırdı. Gün be gün artan fiyatlar karşısında zaten yetersiz olan ücret gelirlerimizin satın alma gücü daha da geriledi. Kasım iki bin yirmi bir ayı sonucuna göre dört kişilik bir ailenin sağlıklı, dengeli ve yeterli beslenebilmesi için yapması gereken aylık gıda harcaması tutarı, yani açlık sınırı üç bin yüz doksan bir T L'dir. Gıda harcaması ile birlikte giyim, konut, kira, elektrik, su, yakıt, ulaşım, eğitim, sağlık ve benzeri ihtiyaçlar için yapılması zorunlu diğer aylık harcamaların toplam tutarı ise, yani bu yoksulluk sınırımızdır, on bin üç yüz doksan beş T L'ye yükselmiştir. Bekar bir çalışanımızın yaşama maliyeti ise aylık üç bin dokuz yüz iki T L'dir. Bu belirtmiş olduğumuz hem mali durumlarımız hem de özlük haklarımızla ilgili yaşanan gelişmelerde gün be gün biz geçtikçe özellikle kamu çalışanları ve sağlık çalışan arkadaşlarımız maaş ödemeleri noktasında iyice fakirleşmeye doğru gitmektedir. Ve bu konuda da Sağlık Bakanımızın dün öğleden sonraki söylediği bir oranda ilk defa herhalde biz buna şahit olduk. Aynı gün içerisinde hemen yasa teklifi söylenip büyük bir hızla da geri tekrar yasa teklifi imzalandı. Şu anda da yürürlüğe girdi. Tabii biz burada hekim ve diğer personel diye bir ayrımdan söz konusu yapmıyoruz. Bizim bütün hekim çalışan arkadaşlarımızın da maaş ücret artışına ihtiyacı var. Diğer bütün kamu görevlisi arkadaşlarımızın da maaş ücret artışı var. Bunun ikisini birbiriyle kıyaslamak kadar abesle iştigal bir durum yok. Burada kimse doktor düşmanlığı veya diğer personelin birbirine karşı bir düşmanlığı gibi bir söz konusu değil. Biz onlarla aynı işi yapıyoruz. Normalde Bütün sağlık çalışanlarımızda otuz dokuz branşla biz kamudaki vatandaşlarımıza hizmet ediyoruz. Ve bu otuz dokuz branşın hepsi birbirine bağlı olarak bir ekiple çalışırsa buradan kaliteli bir sağlık hizmeti çıkıyor. Ama ne yazık ki kaliteli sağlık hizmetimizin bizim sunumumuzda özellikle kamu yöneticileri noktasında ikinci ve üçüncü basamak hastanelerimizdeki yapılan yanlışlıklar neticesinde de bugün bizim hastanelerimizin mali durumları çöküş noktasına geldiği için Sağlık Bakanlığı da alelacele böyle bir karar alarak hekimleri hem kendi kurumlarımızda tutmaya, özel sektöre ve istifa etmeye geçme noktasında bir durdurmayla ilgili bir herhalde politika izliyor. Ama şu andaki verilmiş olan zammın bundan iki ay sonra hiçbir işe yaramayacağını biz yine göreceğiz. Toplu sözleşme bugünden tam dört ay önce imzalanmıştı. Malum sendika ve hükümet temsilcimiz bunu yüzyılın bir toplu sözleşmesi olarak göstermişti. Ama sadece bu verilen müjde üç ay gitti. Yani oradaki mali haklar daha bizim cebimize girmeden bugün eriyip gittiğini biz gördük. Yeni yıla daha bir otuz günlük daha süremiz var. Umarım bu erime bugün itibariyle son bulur. Ve yine aynı Sağlık Bakanlığı'ndan ve biz Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki bütün milletvekillerimizden aynı dün hızlı bir şekilde yapıldığı gibi biz bütün kamu çalışanlarına da aynı oranda zam verilmesini talep ediyoruz. Ve bugün de Türk Sağlık Sen olarak tüm illerde biz bu basın açıklamamızı yaptık ve bu basın açıklamamıza sendika üyesi olsun olmasın bütün arkadaşlarımızın katılımlarını davet ettik. Ben buraya katılımlarından dolayı bütün çalışma arkadaşlarıma ve bizleri korumak için gelen emniyet görevlilerimize ve basın mensuplarımıza çok teşekkür ederim. Ve bunda da arkadaşlar biz şöyle bir şeyle de yanlış algıyla da biz kamu görevlileri olarak karşı karşıyayız. Sonuçta bunları yapmak olan görevli kurumlarımız ülkemizde sendikalar. Bu A sendikası, B sendikası diye bir şey fark etmez. Tüm sendikaların mümkün olduğunca yapmış olduğu haklı basın açıklamalarına bizim kendi kamu çalışan arkadaşlarımız destek verirlerse onlar mali ve özlük hakları için iyi olur. Yoksa bunun kimseyle bir şahsi bir olayı yoktur. Kusura bakmayın, sizleri de çok rahatsız ettik bugün. Mali ve özlük haklarımız için öğle arasında mesai saatlerini bize harcayan arkadaşlarımıza. Ben herkese katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Son olarak e, tüm Türkiye'de e, biz bugün basın açıklaması yaptık. Bu basın açıklamamızın temel gerekçesi dün pratisyen ve uzman hekimlerimize ve diş hekimlerimize verilen maaş zam artış oranıydı. Bununla ilgili maaş ve artış oranları tüm hekimlerimize tabii bu zam zaruridir. Ama hekimlerin haricinde bizim diğer bütün personel arkadaşlarımıza da bu işlem zaruridir. Biz bunun da tüm bütün personele verilmesini biz buradan talep ediyoruz. Aynı zamanda hem sağlık camiası olsun hem diğer branşlardaki olsun kamusal alandaki bu şekilde verilmiş olan zamlarda özü evlat, üvey evlat diye bir ayrıştırmaya gidildiği zaman zaten bu ayrıştırmanın ülkemize hiç kimseye fayda getirmeyeceğini biz son zamanlarda Öğrendik ve bu ayrıştırmaya da yine aynı mali haklarla ilgili devam edilmesi bütün çalışma arkadaşlarımızın bizim ekip olarak hizmet verdiğimiz işlemlerimizde kırma noktasına getiriyor. Bu arkadaşlarımıza tabii doğal olarak sadece bu işlerle ilgili hekimlere verilmiş olan bir zammı kendilerine de verilmesini biz talep ediyoruz. Eğer böyle bir ayrıştırma uygulamalarına devam ederse burada ekip hizmet işi bölünme noktasına geliyor ve bizim kamusal alandaki arkadaşlarımız artık birbirleriyle çıkar çatışmasına sonucuna doğru gidiyoruz. Biz bu ayrımın bir an önce hükümet temsilcimiz tarafından ve Sağlık Bakanlığımız tarafından biz iptal edilmesini talep ediyoruz. Aynı şekilde yine kamusal alandaki hekimlerimize verilmiş olan zamların bizim tüm kamudaki arkadaşlarımıza biz verilmesini sizler aracılığıyla talep ediyoruz.
Teşekkür ederim.